Evet, devre arası devam ediyor. Yine bambaşka bir konukla sayın seyirciler. Bu bölümde Plastik Sanayicileri Araştırma, Geliştirme ve Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Uysal'ı ağırlıyoruz. Kendisiyle plastik sektörün bugününü ve yarınını konuşacağız. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. PAGEV'den biraz bahsedelim. seksen dokuzda plastik üreticilerini belki de desteklemek, temsil etmek ve tanıtmak plastik sektörünün amacıyla kurulmuş bir dernek. Biraz daha detay alalım sizden. Kaç firma var şu anda Türkiye'de bu sektörde?
Ee, hemen PAGEV'den kısaca bahsedeyim. bin dokuz yüz seksen dört yılında e, kuruldu. Sektörün o gün ilk ileri gelenleri, ilk firmaları tarafından kuruldu. E, seksen dokuz yılından bu yana özellikle eğitim alanında hizmet veriyor. E, plastik meslek liseleri yapıyor PAGEV.
Hı hı, konuşacağız biraz.
E, evet, e, yaklaşık sektörümüzde imalatçı olarak altı bin civarında firma söz konusu.
Evet. Ee, ve aynı zamanda e, iki bin on bir senesinde direkt ve dolaylı dokuz nokta iki milyon dolara yakın ihracat, direkt olarak dört küsür milyar dolar ihracat e, gerçekleştirmiş. iki bin on ikinin ilk çeyreğinde bir nokta yedi milyar dolar ihracat gerçekleştirmiş bir sektör. Ee, geçtiğimiz aya kadar da e, yine e, en çok e, ihracat gerçekleştiren sektörlerin başında geliyordu, ilk üçte e, yer alıyordu. Önemli bir e, potansiyeli var. Peki altı bine yakın e, KOBİ var. E, yüz binlerce e, çalışan var sektörde. En büyük e, burada öne çıkan e, sorunlar sektörde neler?
E, belirttiğiniz gibi plastik sektörü şu anda Türkiye'nin en büyük sektörlerinden bir tanesi. Hatta e, biraz iddialı olacak ancak Türkiye'nin en büyük sektörü diyebiliriz. Niçin? Otomotiv şu anda birinci sırada. Hı hı. Otomotivin önemli bir kısmı plastik. Tekstil ikinci sırada. Yine tekstilin önemli bir kısmı plastik teknolojisinden elde edilen iplikler. Bu bağlamda topladığımızda plastik yaşantımızın her alanına girmiş hı hı. ve en büyük sektörü diyebiliriz. E, Türkiye'nin de en büyük sektörü. E, ihracatı gerçekten doğrudan e, yaklaşık e, iki bin on bir senesi dört nokta sekiz milyar dolar hı hı. doğrudan ihracatı. Dolaylı diye değerlendirdiğimiz otomotiv, beyaz eşya gibi ürünler içerisinde de beş küsür milyar dolar civarında bir ihracat, otomatikman e, topladığımızda on milyar dolara yakın ihracat söz konusu. Hı hı. iki bin on iki senesi içerisinde yüzde ilk çeyreğinde yüzde on ikilik bir artış var. E, sektörün e, hem ihracatında hem de büyümesinde. Hı hı. E, Mayıs ayına kadar bu e, büyüme trendi devam etti. Haziran ayında sektör için biraz rehavetli diyebileceğimiz bir aydır. O sebeple Haziran ayı bir miktar düştü. Yine ama bu yine yüzde on civarlarında bir e, büyümeyi ve ihracatı e, e,
Getirdi.
getirdi. Evet.
Peki e, şimdi sorunları gene soracağım ama ihracattan e, söz açtınız. Bu azalma e, örneğin Avrupa'daki pazar daralmasından e, mı kaynaklanıyor?
E, bu azalma tabii Avrupa'daki pazarın daralması bir miktar etkiledi. Ancak alternatif pazarlar çok fazla arttı. Şu anda plastik sektörü yüz doksanın üzerinde e, ülkeye ihracat yapıyor. E, Avrupa'daki doğal olarak e, ekonominin kötü olması plastik sektörünü de etkiledi. Ancak bu bizim e, düşündüğümüz kadar e, sektörü etkilemedi. Çünkü sektör sağ olsun ekonomi e, Başbakanımız ve Ekonomi Bakanımızın önderliğiyle dünyanın e, Afrika'dan Güney Amerika'ya kadar pek çok ülkelerine yapılan ziyaretlerle telafi edildi ve e, ihracattaki e, Avrupa'nın olumsuz e, olumsuz getirdiği olumsuzluk bu yeni ülkelere açılımla telafi edildi. Haziran ayı hariç. Haziran ayı her zaman olduğu gibi bizim sektörde biraz azalma, e, azalmayı getirir.
Peki plastikte biz en çok e, ne üretiyoruz? Ambalaj mı, e, diğer e, maddeler mi, nedir?
E, ülkemizdeki plastik sektörünün yoğun olarak ambalajda ağırlıklı olduğu e, görülüyor. Hı hı. Malum e, her şeyin bir ambalajı var. Bunlarda da e, plastik e, ön planda. Bunun yanında e, ambalaj malzemelerinin dışında inşaat malzemeleri, otomotivlerde kullanılan e, plastikler, beyaz eşyada kullanılan plastikler. E, inşaatta nedir diyebiliriz? Çok önemli bir konu var. Yalıtım malzemeleri dahi plastik.
Evet.
E, biraz önce program izledim e, kanalınızda. Çok e, güzeldi. Konumuz da güzel noktalara temas etti. Karbon salınımını azaltan en önemli malzemelerden bir tanesi plastik. Çünkü yalıtım yaparak enerji tasarrufu sağlıyor.
Doğru. Ee, şimdi sektörün sorunlarına gelecek olursak e, ham maddede ithalat e, yoğun bir teknoloji var, kullanılıyor. Yine e, yeterli e, kalifiye eleman sıkıntısı e, çekildiği e, söyleniyor. E, yeni e, teşvik sistemine ilişkin belki de ekleyecekleriniz vardır. Bu sorunları açabilir misiniz?
E, Türkiye'de ham madde açısından en kötü e, sektörden bir tanesi plastik sektörü. Maalesef yüzde seksen beşi ithalata dayalı. Ancak yüzde on beş ham madde ihtiyacımız yurt içinden üretiliyor. Bunun da e, bir iki tane üreticisi var. E, ve her geçen gün yerli üreticilerin katkı payı burada azalıyor. Şu anda e, herhalde yüzde seksen beşlerden seksen altılara doğru gidiyordur ithalattaki payı. E, maalesef burada yatırımlara e, önem vermek e, gerekiyor. Uzun yıllar önem verilmedi. Ancak son teşvik paketiyle birlikte, hemen ham maddeden başladığımız için söylüyorum, e, önemli bir gelişme oldu.
Evet.
E, yabancıların petrokimya alanında ham madde yatırımı için Türkiye'ye e, bakışları daha da farklı bir hale geldi. Hatta geçtiğimiz günlerde önemli bir milyar dolar civarında bir yatırımla polipropilen ham maddesinde Suudi ortaklığıyla bizim bir firmamız anlaşma imzaladı. Yine Ekonomi Bakanlığımızın da bulunduğu imza töreninde. E, Bu ve benzeri pek çok yatırımlar, yatırım yapmak için firmalar şu anda e, sektöre akın ediyor, görüş soruyor. Burada PAGEV'de tabii e, ön planda e, görüş sorulan e, kurumlar arasında. Hı hı. Sektörün ham madde sorunu olduğu gibi e, pek çok sorunlarından bir tanesi de eğitilmiş eleman yetersizliği.
Hı hı.
E, şu, bu konuda şu anda sektör en az yirmi beş bin adet eğitilmiş teknik elemana, teknik elemana ihtiyaç var. Bu konuda
E, Mehmet Bey, o noktada sizin faaliyetleriniz var. Ona geleceğiz ama bu ham madde konusunu şöyle bir açmak istiyorum. Çünkü ilk üç ayda iki bin on ikide iki buçuk milyar dolarlık ham madde ithal etmişiz plastik sektörü için. iki bin on ikinin sonunda on milyar doların üzerine çıkması bekleniyormuş. E şimdi on milyar dolara yakın ihracat yapıyoruz dedik. on milyar doları da e, ya iç üretim tüketim de var tabii ki ama on milyar dolara yakın da ham maddesini e, sağlıyoruz. Burada çok büyük bir tezatlık yok mu?
Burada tabii e, bir cari açık sektör açısından söz konusu. Bu cari açık her geçen gün kapanıyor. Bunun da bir sebebi katma değeri yüksek ürünlere sektör eğilerek bu üretimle birlikte ve bu üretimlerin ihracatıyla bu cari açığı azaltmaya, azaltma yönünde bir adım atıldı. Ancak burada önemli olan husus şu ki ithal edilen ham madde sadece ihracatta kullanılmıyor. Bunun çok önemli bir kısmı yurt içi ihtiyaçlarımızda kullanılıyor.
Hı hı. Eğitim konusuna e, gelelim. E, sizin elbette mesleki e, verdiğiniz e, eğitim projeleri kadar açtığınız okul dahi var. E, bunları burada biraz e, konuşalım, aktaralım istiyorum. E, bir yıl içinde plastik sektörünün yirmi beş bin elemana ihtiyaç e, duyduğu tespit edilmiş ve bu tabii işsizlik e, için e, bir ilaç ama önemli olan kalifiye olması, eğitimli olması, direkt sektörde hizmet vermeye başlayabilmesi. Bu konuda sizin çalışmalarınız var. Buyurun sizden dinleyelim. Ben anlatmayayım.
Evet, çok teşekkür ediyorum. PAGEV e, adı üstünde Eğitim ve Araştırma Vakfı ilk aşamada e, eğitime önem verdi ve iki bin üç senesinde ilk plastik meslek lisesini Gebze'de açtı. E, dört yüz elli öğrenci kapasiteli eğitime, yani sektörle ilgili eğitime burada birinci aşamada e, önemli bir e, destek oldu.
Ne kadar süre eğitim veriyor meslek lisesi?
E, dört senelik, dört senelik meslek liseleri malum, dört senelik ilk mezunlarını e, iki bin yedi senesinde verdi, iki bin üç senesinde devreye girdiği için ve her sene yaklaşık yüz civarında öğrenciyi mezun ederek sektöre kazandırıyor.
Dört sene. Evet.
Ve bunların hepsi sektörde ciddi anlamda da iş buluyor. İkinci meslek lisemizi Halkalı bölgesinde daha büyük olmak üzere bin öğrencilik kapasiteli iki bin on üç iki bin on dört eğitim yılında inşallah sektöre kazandıracağız. Ayrıca diğer e, PAGEV olarak diğer meslek liselerinde, normal meslek liselerinde plastik bölümleri açıyoruz. İnönü Endüstri Meslek Lisesi'nde, Köseköy gibi böyle birkaç meslek lisemizde de plastik bölümü açarak sektöre eğitilmiş eleman e, desteği veriyoruz. Bunun dışında sektörde çalışan e, personellere de e, en son Avrupa Birliği projesi çerçevesinde bizim V O C Test projesi diye isimlendirildiğimiz e, sektörde çalışanlara yönelik eğitim, test ve belgelendirme merkezini Türkiye'de ilk ve tek olarak kuruyoruz.
Yani bu konuda kimya mühendisi dahi olsanız yeterli olmuyor. Plastik sektörüne direkt olarak çalışmak için, öyle mi?
Tabii sektöre, sektörde çalıştığınız noktayla ilgili özel eğitim almanız gerekiyor. Bu önümüzdeki yıllarda zorunlu hale de gelecek. Yani belgeli çalışanların olması bütün sektörlerde olduğu gibi plastik sektörlerde zorunlu olacak. PAGEV bunun ilk adımını attı.
Bir de test merkeziniz varmış. Mesleki yeterlilik belgesi de veriyorsunuz, öyle mi?
Bu az önce bahsettiğim e, V O C Test Merkezi e, bu konuyla ilgiliydi. Mesleki yeterlilik çalışanlara dönük bir e, özellikle e, bir test merkezi bu. Burada e, ins, e, personellere eğitim vereceğiz. Bu eğitim sonucunda test ve belgelendirme yapacağız. Hı hı. Bu personelin almış olduğu belge sadece Türkiye'de değil, aynı zamanda Avrupa'da da geçerli olacak. E, cebinizdeki ehliyet gibi, araç kullanmak için nasıl ki bir ehliyete ihtiyacınız var? Hı hı. Şahsa aittir bu. O şahsın da bir ehliyeti olacak bu. Enjeksiyonda veya ekstrüderde çalışması için gerekli olan bir belge olacak.
Ee, Çevre Bakanlığı ile çalışmalarınız varmış. Poşet miktarının azaltılmasına e, yönelik. E, şimdi içerideki tüketimi soracağım diğer faaliyetlerinize gelmeden önce. Hep çünkü plastiğe ilişkin bir ön yargı vardır. Özellikle bu su damacanalarıyla son dönemde çok e, tartışılmıştı. Neler söyleyebilirsiniz? Burada e, kullanımda mı bir sorun var?
Ee, çok önemli bir konu. Bizim e, sektörün son dönemdeki en önemli sorunlarından bir tanesi. Gündeme getirdiğiniz teşekkür ediyorum. Damacanalarla ilgili çok büyük e, yaygaralar kopartıldı. Fakat sonucunda yine plastik sektörünün haklı olduğu ortaya çıktı. E, ayrıntıya gir- girmek isteyeyim isterseniz. B P A dediğimiz bir malzeme var damacanalarda.
Evet, evet. Biz
Bu B P A malzemesi gerçekten kanserojen yapar. E, ancak B P A malzemesi diş dolgusunda dahi var. E, bu konuda bizim en büyük sıkıntımız e, uzmanların bu konuda bilinçsizce e, kamuoyunu, kamuoyuna yaptıkları açıklamalar. E, geçen günlerde bir diş doktoru açıklama yaptı. B P A malzemesi işte kanser yapar. Aman polikarbonat kullanmayın. Aradık kendisini. Ya doktor hanım dedik. Lütfen bakın siz B P A'nın ne olduğunu biliyor musunuz?
Evet.
Ya ben kimyager değilim. Ama diş dolgusunda dahi var. Önemli olan bunun e, sağlık açısından zararlı olarak hangi şartlarda geçeceğidir.
Yani hanımlara da derler ya plastik kap kullanmayın <laughs> vesaire diye, plastik aleyhine sürekli çalışmalar var.
Evet.
Ama kullanıyoruz.
Maalesef. Ama bir insan, bir e, damacanadan su içen bir insanın e, insana B P A'nın kanserojen yapıcı olarak geçmesi için bin iki yüz litre günde altmış damacana su içmesi gerekiyor.
Günde altmış damacana içmesi gerekiyor ki zarar görsün.
altmış damacana bu mümkün değil. O zaman tabii e, o zaman sudan zehirlenirsiniz zaten.
Evet.
Evet.
Peki e, şimdi poşet miktarının azaltılması konusunda e, çalışmalar var. Başka ne gibi bilinçlendirme çalışmaları olmalı? Neye dikkat çekmek istersiniz tüketim konusunda, çevre konusunda?
Evet. Ee, özellikle e, çevreyle ilgili olarak eğitim çalışmaları yine birinci sırada ön plana çıkıyor. Kaynağında ayrıştırmak çok önemli. Yani mutfaktan başlayarak plastiği, kağıdı, tenekeyi ayrıştırıp e, ülkede geri dönüştürülmesi e, çok çok önemli.
Bir rakamlar var, önemli değil mi?
E, bu
Geri dönüşüm konusunda e, plastikte e, daha avantajlı e, süreler ben e, gördüm. Bunları biraz aktarmakta fayda var.
yani diğer malzemelerle, ben pek de aslında alternatif malzeme e, diye isimlendireceğim.
Evet, evet.
Diğer malzemelerin ismini pek etik olarak, ticari etik olarak söylemeye uygun.
Alüminyum, cam örneğin diğer örnekler daha yüksek derecelerde e, çözülebiliyorlar vesaire.
E, üretim aşamasına baktığımızda e, önemli olan e, karbon salınımının azaltılması üretim aşamasında. Burada plastik en avantajlı malzemelerden bir tanesi. Az önce saydığınız malzemelere baktığınızda, ben isim söylemiyorum yine etik olarak doğru bulmadığım için. Az önce saydığınız malzemelere baktığımızda bin derecenin üzerinde ısıyla işlenen e, ürünler, plastik ise, ise maksimum iki yüz elli iki yüz seksen derece civarında ısıyla işlenen malzeme olduğu için doğal olarak e, çevreye karbon salınımı çok çok daha az oluyor.
Ve otomotivde hafifliğiyle e, kullanılıyor. Yani getirdiği hafifliğiyle değil mi?
Çok doğru. Bugün otomotivlere yüzde otuz beş kırk civarında plastikler azaltmıştır.
Daha fazla da dönüştürülebiliyor.
Ee, geçtiğimiz aylarda dünyanın en uzun uçan uçağı yapıldı bir, e, bir firma tarafından. Hı hı. Bu e, tamamen plastikten yapıldı. Hem daha az yakıt sarf ederek uzun süreler uçuyor, hı hı. hem de havaya saldığı e, egzoz gazı daha az.
Evet. E, plastik poşetler için ağaç kesilmez, daha az katı atık yaratır, enerji tasarrufu e, sağlar ve daha hafiftir, daha az sera gazı emisyonu yaratır e, diyorsunuz. E, bir de güzel projeniz var. E, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'yla, e, TÜDAV'la, Adalar Belediyesi ile Mutlu Balıklar e, projesi. Nedir? Biraz detay alalım.
E, plastik sektörünün çevreye olan duyarlılığını belirtme açısından yaptığımız bir proje bu. Birinci ayağı Avrupa'da yapıldı. Ee, özel bir ağ ve bot geliştirildi bu iş için. Hı hı. Biz bu ağı ve botu Türkiye'ye getirdik. Ee, birinci aşamada e, turizm, önemli bir turizm bölgemiz olan e, Adalar bölgesinde denemeyi tercih ettik. Hı. Çevre Bakanlığı ve Adalar Belediyesi de bu konuda destek verdi. Bir tam gün boyunca biz Adalar ve civarındaki poşetleri, e, pet şişeleri, hatta teneke kola kutularını ve cam şişeleri, cam içki şişelerini dahi biz o ağla e, topladık.
Harika.
E, Ve bu e, uzun dönemde balıkçılara da gelir getirmesi planlanan projelerden bir tanesi.
Yani balıkçılar bunu e, belli bir ücret karşılığında e, yapabiliyorlar.
Yapabilecekler. Tabii bu proje daha geliştirilecek.
Adalarda test ediliyor.
Evet, aralarda test edildi ve başarılı bir sonuç verdi.
Edildi.
Ee, burada Avrupa Birliği Parlamentosu üyesi de yer aldı ee, bizim bu çalışmamız esnasında ve önemli miktarda da destek verdi. Ee, bu ve benzeri projelerimiz artarak e, devam edecek. Bilinç, çevreyle ilgili bilinç ve bilinçli kullanmak çok çok önemli.
Evet, e, özellikle av yasağının olduğunu düşünürsek bu ek bir e, gelir olacak e, balıkçılar için. E, aynı zamanda belki bu gelir vesilesiyle kaçak avlanmanın önüne e, geçilebilir. E, bu noktada ileride herhalde e, Çevre ve Orman Bakanlığı da öncü olacak.
Ee, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olarak değişti, ayrıldı.
Şehircilik Bakanlığı.
Evet, e, bakanlığımızın da umarım e, önemli miktarda desteği olacak. Tabii devlet desteği olmadan bu tarz projelerin yürümesi çok zor.
Evet, sizin de e, tasarım yarışmanız varmış. E, bu da önemli yine. E, birinci olanlar e, Plast Eurasia'ya gidiyorlar. E, yine e, Çin'de zannediyorum e, ödüller var. China Plus.
Evet, bizim tabii değişik yarışmalarımız ve kongrelerimiz var PAGEV olarak. Hı hı. Yarışmalarımızda birinci olanları bizim e, PAGEV'in düzenlemiş olduğu, e, fuar firmasıyla beraber düzenlemiş olduğu Plast Eurasia Fuarı Avrupa'nın ikinci büyük fuarı. Hı hı. Buraya davet ediyoruz. Ayrıca birincileri, ilk üçü e, dünyanın önemli fuarlarından bir tanesi olan China Plus, Çin'deki China Plus'ta e, hediye olarak getiriyoruz.
Peki bu kadar ihracat yapan e, bir e, sektör, yurt dışındaki tabii e, fuarlara da e, katılım elbette vardır. Türk firmaları e, neler yapıyorlar? Fuarlarda nasıl ilgi görüyorlar?
E, sektörlerin en önemli yurt dışı açılımlarından bir tanesi fuarlar. Hı hı. E, PAGEV bunu da e, dikkate alarak yine sektöre bir hizmet verme adına e, Çin'den Almanya'ya, İtalya'dan Amerika'ya kadar hı hı. pek çok, hatta Afrika'ya kadar pek çok e, fuarların temsilciliğini alarak e, bu fuarlara sektörü gerek katılımcı bazında mal satmaları için, gerekse ziyaretçi bazında dünyadaki gelişmeleri görme adına getiriyor ve sektörün önünü burada açmaya çalışıyoruz.
En çok hangi ülkelere ihracat yapılıyor açarsak?
Ee, birinci sırada yine e, Arap ülkeleri ön planda. E, iki bin on iki rakamlarında Almanya yine var, Avrupa var, mamul mallarda ve ham maddelerde. Hı hı. Şu anda çok ilginçtir, İran ön plana çıkmaya başladı iki bin on iki senesinde.
Evet.
İran, e, plastik ihracatında İran ön sıralara doğru yükselmeye başladı. Üstelik bu ambargonun olmasına rağmen hı hı. herhalde serbest ticaret olabilseydi İran'a ihracatımız birkaç kat daha artacaktı.
Evet.
Yine Rusya bunların arasında ihracat ettiğimiz, Azerbaycan, E, yani dünyadaki yüz doksan küsur ülkeye sektör ihracat yapıyor.
Azerbaycan. Peki üreticiler en çok üretim konusunda e, Türkiye'de nasıl dağılım gösteriyor?
E, Türkiye'de plastik sektörünün yüzde altmış beş yetmişi Marmara bölgesinde.
İstanbul.
Ve tabii merkeziyle İstanbul, bunun da önemli bir kısmı İstanbul bölgesinde. Hı hı. Tabii bu İstanbul bölgesinde sıkışan plastik sektörünün organize e, sanayi alanları açısından da önemli sıkıntısı söz konusu.
Hı hı.
E, malum Trakya e, sanayi alanları açısından e, pek fazla e, organize edilmemiş. Hı hı. Bizim en büyük beklentimiz yine Trakya bölgesinde de organize sanayi bölgelerinin plastik için açılması.
Son olarak çok kısaca iki bin on iki için e, beklentiniz ne yılın ikinci yarısı için?
E, yılın ilk yarısında malum bir büyümeyle kapattık.
Hı hı.
E, Suriye ve Libya gibi ülkelerdeki olumsuz şartların yine sektörde olumsuz etkileri oldu. İhracatımızda olumsuz etkileri ortaya çıktı.
Hı hı.
Ancak şu anda Libya'daki durum e, önemli bir şekilde duruldu. Suriye'de umarım önümüzdeki zamanlarda durulur.
Hı hı.
Oraya yapılacak olan ihracatlarımızla sektörün yine e, ikinci yarıyı da yüzde on ve üzerinde büyümesini ve ihracatı da aynı şekilde yüzde on e, artışla kapatmasını bekliyoruz.
Mehmet Uysal, çok teşekkürler e, katıldığınız için. E, böylece hem e, PAGEV'in çalışmalarını konuştuk hem e, plastik sektörünü konuşmuş olduk. Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun. Sayın seyirciler, devre arasını noktalıyoruz burada. Saat başı yayından birlikteyiz. Hoşça kalın.